Selam herkes, ben Küçük Belgeselci Yavuz ve bugün orangutan, ay orangutan diyorum, şempanze ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir duyurum var. 2 saat sonra soru cevap var. İyi yorumlar yazın. Hepinizin yorumunu alacağım. Ama herkes bir tane yazsın. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, şempanze Orta Afrika ve Batı Afrika'da yaşayan bir maymun türüdür arkadaşlar. İnsandan sonra dünya üzerindeki en zeki hayvan olarak kabul edilir. Duygularını gösterebilir, karşılaştığı problemleri çözebilir arkadaşlar. Ve kullanmak için alet bile yapabilirler. Hafızaları çok kuvvetlidir ve aynada kendilerini fark edebilirler. Şempanzelerin vücudu, avuç içleri, ayak tabanları ve yüzleri haricince siyah tüylerle kaplıdır arkadaşlar. Avuç içi, yüzü, ayak tabanları siyah şeyle kaplı değildir. Siyah tüyle kaplı değildir arkadaşlar. Yüzleri haricinde arkadaşlar siyah tüylerle kaplıdır. Ormanlık alanlardaki yüksek ağaçlarda yaşarlar ve mükemmel tırmanıcıdır arkadaşlar. Çok güzel tırmanıyorlar. Ben videolarını izledim. Yüksek ağaçlarda yaşamalarının tek nedeni vahşi hayvanlardan korunmak değildir arkadaşlar. Burada daha çok yiyecek bulabilirler. Şempanzeler oldukça sosyal hayvanlardır ve günlerinin çoğunu beslenerek, birlikte oynayarak ve birbirlerini temizleyerek geçirirler. Bu temizleme işlemi şempanzelerin tüylerini sağlıklı ve temiz tutmakla birlikte birbirleriyle olan sosyal ilişkilerini sağlamlaştırır arkadaşlar. Gruplar halinde yaşarlar ve gruplar genellikle 15-20 kadar şempanzeden oluşur. Gruplar birbirlerinin sınırlarına karşı oldukça duyarlıdır arkadaşlar. Çünkü bu sınırlar grubun büyüklüğüne ve yiyecek miktarına bağlıdır. Eğer bir şempanze başka bir grubun bölgesine geçerse en büyük kavga çıkarabilirler. Büyük kavga yani. Şempanzeler 30 kadar ses çıkarır. Yani 30 değişik ses türü vardır. Ve bu sesleri birbirleriyle haberleşmede kullanırlar. Çıkardıkları sesler 2 kilometrelik bir mesafeden duyulabilir. Yakın ilişkilerde ise yüz işaretleri ile iletişim kurarlar. Genellikle meyve, tohum, çiçek, küçük böcek ve karıncalarla beslenirler. Yani zeki hayvanlar arkadaşlar ve fotoğraflar var. Göstereyim. Arkadaşlar unutmayın, soru cevap var. Hadi bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Fiziksel olarak değil. <laughs> Hadi bay bay.